Evet, selamlar arkadaşlar. Enslar Boss kesim videosuna hoş geldiniz. Diğer bosslara kıyasla çok mekanikli ama uzun beklemeli bir boss olduğu için videoyu diğer bosslardan daha dikkatli izlemenizi şimdiden tavsiye ederim. Bu gördüğünüz saldırıyı iki fazla da yapabiliyor. Hep bu yönden değil, diğer yönlerden de yapabiliyor. Dikkatli olun. Takla beceriniz açıksa onu spamlayabilir veya ard arda iki tane canavar iframe yeteneği atarsanız yeterli olacaktır. Enslar sürekli düz saplama saldırısı yapacak. Arkasına geçe geçe vurmaya başlayın. Orbita Kalesi ile aynı şekilde Knockdown Bound veya Türkçe oynuyorsanız düşürme yıkma direnci %100 olmak zorunda. Ayrıca kristal olarak kritik yerine arkadan darbe bu boss'ta daha iyi. Enslar havada uçmadığı ve yerde olduğu sürece arkasına vurup saldırın. Saldırı yaptığında tek atma özellikleri hep mekanikle. Bundan dolayı arkadan darbe yemediğiniz sürece Enslar ile karşılıklı ölmeden vuruşabilirsiniz. Enslar sarı arka planlı yazı ile To Skies We Rise veya Türkçe oynuyorsanız gökyüzüne yükselme gibi bir yazı söyleyecek. Bu yazıyı görünce gaza gelip saldırmayın. Çünkü DP buff'ı olmadığı ve sabit durduğu için vurmak isteyeceksiniz. Fakat aslında bir saldırı hazırlığı yapıyor. Kısa bir süre sonra kocaman tüm alanı kaplayan iki tane tek atma saldırısı yapıyor. Kendinize güveniyorsanız ve laglı değilseniz iframe veya canavar iframe ile bu saldırıdan dibinde dursanız bile kaçabilirsiniz. Fakat güvenli oynamak isterseniz etrafta bulunan 4 sütundan birinin arkasına geçebilirsiniz. Benim videoda yaptığım gibi. Bu ikinci saldırıdan sonra biraz da anlatacağım. Sarı parça bulabilir olacak şekilde aktif olacaklar. Şimdi anlatacağım saldırıyı ilk fazla %50 canda yapıyor fakat hasarınız yetmezse tekrar yapabilir. Enslar arenanın ortası ışınlanıyor ve The Sacred Flames of Orbita Castle Begin to Burn veya Türkçe oynuyorsanız Orbita Kalesi'ndeki alevler gibi bir yazı göreceksiniz. 4 sütun üzerinde alevler göreceksiniz. Bu dördünü sürekli bakın. Bu alevlerden üçünün sarı olduğunu göreceksiniz. Bir tanesi ise turuncu olacak. Amacınız turuncu olan sütundan bir ışık topu gelecek ve ona Enslar'a ulaşmaması için kafa atmak olacak. Bunu 3 kere tekrarlayacak. Sarı topları umursamayın ve sadece turuncu kuleden geleni engelleyin. Eğer turuncu alevi vaktinde göremediyseniz tüm topları kesmeye çalışın. Şansınıza tutturup mekaniği yapabilirsiniz. Benim videoda yaptığım gibi. Başaramazsanız zaten tek yiyeceksiniz. Başarırsanız da CC yiyecek ve arkadan rahatça vurabileceksiniz. Enslar'ın iki fazla da yaptığı şeylerden diğer biri ise saplama yaparken bazen küçük bir sarı enerji patlaması yaratması. Bu patlama sonrası orada sarı minnacık bir sarı parça bırakıyor. Bunları görmek için efekt şeffaflığınızı minimum 65 ve üzeri yapın. Aksi halde görmeniz oldukça zor olacaktır. Ben Remastered'da oynadığım halde videoda görüyorsunuz zaten. Bu parçalarla hemen etkileşim kuramıyorsunuz fakat Enslar bazen tüm alanı vuran kocaman bir saldırı yaptığında vurulabilir oluyor. Zaten demin gösterdim. Bunlardan birine vurduğunuzda 100 potansiyel AP ve DP kazanıyorsunuz 10 saniye boyunca. Fakat bunlardan etrafta yeterince fazla kesmezseniz Enslar size tek atacak bir saldırı yapıp tamamen kaybediyorsunuz boss dövüşünü.
Bu yüzden bunların hepsini de kesebilirsiniz güvende olmak için veya her 10 saniyede bir bu buff'ı yeniden almak için kesebilirsiniz. Tercih sizin. Aşağıda sürekli uzun bir ışık parçalarının engellenmesi için bir uyarı göreceksiniz dövüş sırasında. Önemli ve acil bir uyarı değil, sadece kesmenizi hatırlatan bir bildiri. Yeterince vurduğunuzda boss ikinci faza geçecek ve kanatlarını açıp havalanacak. Kanatları açık ve yerde değilken inip vurup havalandığı animasyonlar sırasında hep iframe'de. O yüzden vurmaya çalışmayın, sadece kaçın ve bekleyin. Bu gördüğünüz saldırıda iki fazla da yapabileceği saldırılardan biri. Etrafta yerde beyaz küçük alanlara vurması. Bu faz çok uzun sürmüyor. Sabit durmadığınız sürece gayet rahat kaçabilirsiniz. Tek tavsiye etmeyeceğim şey bazı sınıfların kaçma becerileri uzun ve aynı doğrultuda götürüp yön çevirtmiyorsa bunları atmayın. Çünkü tam beyaz alanın çıkabileceği yere denk gelip orada yakalanabilirsiniz. Ondan dolayı olduğunuz yere gelmiyorsa beyaz alan dash skill'i atmayın, sadece yürüyün. Ayrıca bu saldırıda ben bir kere bir bug'la karşılaştım. Şimşek gelirken veya attığım halde beni öldürdü ama aslında ölmediğim için boss dövüşü bitemedi. Ama ölmüş gözüktüğüm için tekrardan sıfırlamam gerekti. Size böyle bir şey olursa sıfırlamazsanız ilerleyemiyorsunuz boss dövüşüne, bilginize. Sıradaki saldırısı da sadece ikinci fazla yapacağı saldırılardan biri. Do not defy Elion's Will veya Türkçe oynuyorsanız Elion'un hükmüyle ilgili bir şeyler söylediğinde etrafta siyah Walker'lar çıkacak ve bunları vurup keseceksiniz ve bir süre sonra Enslar yere CC inecek ve arkadan darbe vurabileceksiniz rahatça. Enslar'ı kestiğinizde Kehribar Çöl meydan okuma simgesi elde edip Orbita Kalesi Edanas'ına meydan okursunuz. Enslar boss'u 3. Edania boss'u olduğu için garanti bir şekilde Edana parçasından 3 tane, Kristalizasyon enerjisinden 25 tane, Kafras'ın özünden 40 tane, Tutku parfümden 3 tane, Kararlılık parfümden 3 tane, 1 altın külçe kutusu ve 1 kiloluk altın külçeden 4 tane attığını unutmayın. Düşük bir ihtimalle de sessiz köken kristali veya buruk köken kristali elde edebilirsiniz. İkinci fazda %50 kadar canı düşünce Enslar bir portal açacak ve bu sefer portaldan Walker'lar çıkacak. Bu olunca 4 sütundaki gölge şövalyelerini göreceksiniz ve bunları keseceksiniz. Bunları keserken çıkan Walker'ları da kesebilirsiniz. Arada beklemenizi gerektiren AoE saldırıları yapacak. Özellikle şu beyaz yere attığı saldırıyı çok yapıyor bunda. Tüm sütunlardaki gölge şövalyeleri önce Enslar yere CC inecek ve gene arkadan vuracaksınız. CC yediğinizde öldüremezsiniz. Yeterince DPS çıkartamadığınızı gösteriyor ve bu yüzden özel bir durum olan siyah saldırıları moduna geçecek.
Enslar boss'u ile olan karşılaşmaya başvurabilmeniz için yazılı AP'nizin 385 ve üzeri, DP'nizin ise 445 ve üzeri artı kırmızı ve üzeri derece ekipman takılı olması gerektiğini hatırlatalım. Bu siyah saldırı aşamasında Enslar inanılmaz güçleniyor. Başta dediğim karşılıklı vuruşma artık devre dışı kalıyor. Her saldırıda bloğunuzu sıfırlayıp oldukça yüksek bir hasar vuruyor. Ayrıca yerde gösterdiği siyah alanlar da bozuk. Aslında daha uzağa vuruyorlar. O yüzden onlardan ekstra uzak durun. Ben bu saldırıda bir de üzerine chat'e baktığım için ekstra zorlandım. Yere inene kadar vurmaya çalışmayın ve sadece kaçın arkadaşlar. Başka bir şeye odaklanmayın. Bu sefer fokusunuzu tamamen kilitleyin boss'a. Yeterince saldırı yaptıktan sonra kanatlarını kapatıp yere inip en baştaki gibi normal vurmaya başlayacak. Bu moda geçtiğinde vurun ve boss'un işini bitirin. Enslar'ın mekanikleri hariç ikinci fazla çoğunlukla uçtuğunu fark etmişsinizdir. Böyleyken vurulmadığı için vaktinizin çoğu beklemekle geçecek. Tekrar vurulabilir oluna veya mekanik yapana kadar sadece kaçacaksınız. Bu fazla tekrar birinci fazlakiye benzer bekleyip saldırı şarjlayıp tüm alana vurduğu saldırının olduğunu da unutmayın. Onu tekrardan hatırlatalım. Gene bir şey yapmadan sadece sabit uçup gibi durup bir şey yapmadığında sütun arkasına kaçın ya da iframe'i spamlamaya başlayın taklanız veya başka bir şeyiniz açıksa. Diğer bosslara göre bir tık daha yoğun mekanikli ve çok bekleme gerektiren bir boss. Bu kadar mekanik ve beklemeyi beğenmiyorsanız, gear'ınız yetiyorsa diğer bossları kesmenizi tavsiye ederim. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like ve yorum atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, 2,5 TL'den başlayan fiyatlarla member olup destekleyebileceğinizi, Twitch veya Kick'ten de abone olabileceğinizi veya şirketlere daha az para gitsin, Deniz'i daha çok destekleyeyim diyorsanız bağış atabileceğinizi ve direkt destekleyebileceğinizi unutmayın. 2,5 TL'niz bile yoksa ve bedava desteklemek istiyorsanız reklam engellerinizi kapatabilir veya kanalda izin verebilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.